Evet, herkese günaydın. Cumartesi sabahından e, bir derin endometriozis vakasıyla güne başlayacağız. Hastamızın e, ciddi bir şekilde bakın yumurtalıklarında çikolata kisti var M R'da. Şu görmüş olduklarımız büyük çikolata kistleri. Onun dışında bağırsakla rahim arasında yine e, endometriozis nodülü var. Bu hastalarda e, iyi bir cerrahi ile yumurtalıklar zarar görmeden e, ağrılardan kurtulmak mümkün. Derin endometriozis özellikle çok şiddetli ağrı ve hayat kalitesinde azalmayla ilişkili. E, hastalar ağrıdan dolayı artık günlük hayatlarını sürdüremez hale geliyorlar. E, uygun ve iyi bir cerrahiyle e, bu ağrılardan kurtulmak mümkün. Ağrısız bir hayat mümkün. Hastamızda da şimdi yumurtalıkları koruyarak e, bu çikolata kistlerini temizleyeceğiz. Aynı zamanda derin endometriozis nodülünü bağırsakla rahim arasından çıkaracağız.